Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti millet yerine ümmete doğru gittiği için, cemaate doğru gittiği için. Sevgili YouTube Harbi TV takipçileri, her hafta olduğu gibi Salı günü sizlerle tekrar birlikteyiz. Türkiye gündemini geçtiğimiz hafta Türkiye'deki önemli başlıkları değerlendireceğiz. Bence Türkiye'de geçtiğimiz haftanın en önemli olayı, tabii birkaç haftadır narin olayı bir şekilde devam ediyor ama hatta kimi zaman magazinleşse de devam ediyor ama geçtiğimiz haftanın belki de yıllara sari en önemli olayı anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesine yönelik tartışmalar. Yani anayasanın ilk 4 maddesini, yani 4. madde zaten ilk 3 maddeyi koruyan madde, değiştirilmesiyle ilgili fikir beyan eden ve iktidar ortağı olan bir parti var. Yani zaman zaman Hizbullah bağlantıları sorgulanan, iktidardaki milliyetçi partiyle de el sıkışabilen bir siyasi parti var. Yani daha çok Kürtlerden oluşan, muhafazakar Kürtleri temsil ettiğini addeden, bunu öne süren bir parti var. Çok küçük oy oranı olmasına rağmen Türkiye'de böyle bir sorunu, böyle bir sıkıntıyı, böyle bir yani bizim hiçbir zaman 10 yıllar boyunca dile getirebileceğimiz bir anayasanın ilk 4 maddesini tartışmaya açan bir Hüdapar diye bir parti var. Biliyorsunuz yani anayasanın ilk 4 maddesi en önemli şey, yani Cumhuriyet'in temellerine yönelik bir saldırı niteliği taşıyor. Yani bizim aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani hatta Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri şu ana kadar bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin idari biçimini, sosyal hayatını, kültürel hayatını, her şeyini o dipten etkileyecek bir söylemi dile getiriyor. Ve bu dile getirmesine rağmen çok ciddi de bir tepkiyle karşılaşmıyor. Evet, yani sosyal demokratlardan, Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok ciddi tepkiler var. Ancak iktidar ve iktidarı oluşturan ortakların ve partilerin bazı hassas dengeler yüzünden buna yeterli tepkiyi vermediğini düşünüyoruz. Yani Cumhuriyet'in temel ilkelerine yönelik bu işte hukuk kisvesi altında, efendim işte hukuk tekniğine uygun değil, bu şekilde bir şey söylenmesi, bundan sonraki yaşamda, ileriki yıllardaki insanların iradesine ket vurulması gibi bazı söylenceler içerisinde gizlenmeye çalışılıyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşların, insanların hiçbir şekilde önemsemeyeceği, öneremeyeceği veya kabul edemeyeceği bir seçenek bu. Fakat bu tartışmaya açılıyor. Yani aslında iktidarın bu tür tartışmalara ses çıkarmamasının sebebi biliyorsunuz şu anda özellikle emekliler olmak üzere bütün halkta ortaya çıkan inanılmaz ekonomik krizin konuşulmaması yönünde bir talep olduğu için, yani bunlar konuşsunlar da ne konuşursa konuşsunlar önemli değil diyerek burada çok önemli bir madde maalesef tartışmaya açılabiliyor. Hatta bu tartışma sırasında bazı YouTube'da yayın yapan gazeteciler, duayen gazeteciler, önemli gazeteciler, önemli izleyici takibinde olan gazetecilerin bile zaman zaman hakarete varan tartışmalarında rastlıyoruz.
Bununla bağlı olarak tabii mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal Erdoğan'ın da bazı serzenişleri oldu. İşte ben ekonomistim, işte EYT aslında yanlıştı gibi. Bu arada medyayı da işte aşırı suçlamak, yani medyayı özellikle ayrıştırma, insanları ayrıştırma konusunda suçlamak yönünde bir açıklaması oldu. Aslında kendisi yetkili değil, yani seçilmiş ya da atanmış herhangi birisi değil ama işte biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti millet yerine ümmete doğru gittiği için, cemaate doğru gittiği için artık yani bu şekildeki babadan oğula iktidarın ya da güç devşirmenin öne çıktığını gördüğümüz için bizi çok da yanıltmıyor. Yani aslında Sayın Cumhurbaşkanı da biraz yaşlandığı için önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçim için acaba Bilal Erdoğan mı yavaş yavaş ısıtılıyor, siyasete ısıtılıyor diye düşünmemek mümkün değil. Ama tabii bunun toplumda bir karşılığı var mı? Evet. Yani hem Recep Tayyip Erdoğan'ın hem de oğlu Bilal Erdoğan'ın yani Türkiye Cumhuriyeti'nde belli bir kitle üzerinde, yani %35, %40 üzerinde ciddi de bir etkisi var. Yani demokrat düşünmek gerekirse bu insanların fikirlerine de saygı duyan, bu insanların fikirlerinin arkasından da giden hala çok da ciddi bir kitle var. Bunun da farkında olmak lazım. Buna da saygı duymak lazım. Ancak dediğim gibi Bilal Erdoğan'ın herhangi bir CV'si yok, herhangi bir seçilmişliği yok, herhangi bir atanmışlığı yok. Ama işte Cumhurbaşkanı oğlu olması hasebiyle söyledikleri önemseniyor, tartışılıyor. Aslında bu da bir anlamda mevcut iktidarın ve hükümetin bir iletişim stratejisi de olabilir. Yani buna da çok kuyruğuna çok takılmamak gerekir. Buna çok da aldanmamak gerekir diye düşünüyorum. Bu tartışma tabii devam edecek gibi görünüyor. Hakeza aynı şekilde Narin kızımızın ölümüyle ilgili tartışmalar da sürüyor. Bununla ilgili ben tabii birçok video da izledim. YouTube'da olsun, işte sosyal medyada olsun. Özellikle o bölgedeki bu hareketleri feodal yapı açıklamasıyla anlatmak isteyen insanlar da var. Ama işte Pınar Gültekin olsun, işte Muğla'daki o kızın işte betona atılması falan gibi daha medeni yerlerde, daha seküler, daha medeni, daha çağdaş yerlerde bile aynı tür cinayetlere rastlanabiliyor. Yani bu cinayeti sadece feodal yapı ile açıklamak mümkün değil. Yani orada milletvekillerinin de işte bölgenin önemli milletvekillerinin de aileye sahip çıkması aslında dramatik ve sosyolojik açıdan da çok incelenmesi gereken, üzerinde olay bittikten sonra bile sosyolojik olarak çok araştırma yapılması gereken, hatta bazı akademik açıdan da doktora tezi yapılabilecek nitelikte bir olay bütün örgüsüyle. Biliyorsunuz otopsi de sonuçlandı. Ondan sonra yani işte Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi'de söylediği gibi herkes her şeyi biliyor ama herkes susuyor. Bu olay bir şekilde onu da gösteriyor. Yani Türkiye'nin bir yöresindeki Türkiye dışılığı, dünya dışılığı, çağdaş ve medeni ülke dışılığı gösteren bir şey. Yani o yalıtılmış ve kurtarılmış bir bölge gibi. Orada bir hayat var, orada bir yaşantı var. Bambaşka bir bakış açısı var.
Bunu da yansıtıyor. Tamam, feodal yapının önemli etkisi var ancak işte özellikle Türkiye'nin son çeyrek yüzyılda geldiği düşünce biçimi, iktidarın pompaladığı düşünce biçimi, işte yani bu yaşadığımız dünya değil de bundan sonraki dünyayı da önemseyen, ondan sonra daha tamamen dini ritüellere yönelik bu tartışmalar ve konuşmalar sonuçta böyle bir faciaya yol açtı. Yani istatistiklere göre yılda yaklaşık 7.000 tane kayıp çocuk vakası var. Bu da günlük 20 tane kayıp çocuk vakasına tekabül ediyor. Ama Narin olayı yani bunların hepsinin yeniden sorgulanması açısından da önem taşıyor. Tabii bunu sorgulayacak olan kamu kurumları da hangi zihniyet içerisinde nasıl bir düşünce biçimine sahip onu da bizim ayrıyeten sorgulamamız lazım yani. Efendim geçtiğimiz haftanın önemli olaylarından birisi de İmamoğlu'na işte ahmak kelimesinden dolayı gelme olasılığı olan şu anda istinat mahkemesinde bulunan siyasi yasak meselesiydi. Biliyorsunuz İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerini 13.000 farkla kazandı. Fakat işte orada bir allem gullem işler oldu. O allem gullem işlerden sonra seçim tekrar yenilendi. Bu sefer çok büyük bir tepkiyle 820 bin civarında oy farkıyla tekrar seçimi kazandı. Hakeza bir sonraki yerel seçimi de kazandı. Tabii Adalet ve Kalkınma Partisi için İstanbul'un kaybı Türkiye'nin kaybı gibi bir şey yani. Çok büyük bir kayıp. Diğer şu anda son yerel seçimdeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı yani büyük zafer ve Türkiye'de birinci parti olmasının da belki de kilometre taşlarından birisi. O ilk 13 bin oy farkıyla yapılan seçime olan itiraz ve saçma sapan gerekçelerdi. Şimdi İmamoğlu'na yani şu anda Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı için muhalefetin en büyük adayı olarak İmamoğlu'na yapılacak olan bir siyasi yasağın tıpkı Recep Tayyip Erdoğan'a şiir okuduğu için hapse atılmasından sonra 23-24 senelik bir Recep Tayyip Erdoğan iktidarını nasıl getirdiyse aynı şekilde İmamoğlu'na da getirebilir. Bu tür işte hukukun siyasete bu derece müdahale etmesi daima ters tepmiştir. Netice itibariyle sabah kalktığında oy kullanmaya giden insanların iradesine İstinat Mahkemesi de olsa, Yargıtay da olsa, Anayasa Mahkemesi de olsa, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de olsa hiçbirisinin müdahale etmesi söz konusu değil. Yani oy pusulasını alıp oy attığınız anda o sandıkla aranızda hiçbir siyasi kurum ve hiçbir hukuki kurumun bir geçerliliği yok. Bunun anlaşılması lazım. Bu şekilde İmamoğlu'nun önünü kesmek için bir çalışma ve bir çaba devam ediyor. Yalnız burada benim tabii fark ettiğim önemli bir ayrıntı da Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle İmamoğlu'nun bu istinat mahkemesine giden cezasıyla alakalı olarak yeterli ve sert ve anlamlı bir muhalefet ve itiraz reddi fikri ve anlayışı ortaya koymaması. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi açısından oldukça garabet bir durum. Onu da belirtmek lazım.
Geçtiğimiz haftanın önemli olayları bunlardı. Tabii özellikle Süper Lig'deki Trabzonspor Beşiktaş maçı da haftanın ilginç olaylarından birisiydi. Yani Türkiye'nin şu ana kadarki ilk 3 maç itibariyle en ofansif takımının yaklaşık 90 dakika 10 kişi oynayan Trabzonspor'a karşı ikinci golü atamaması, işte %75 topa sahip olmaya rağmen ikinci golü atamaması da yani biraz Trabzon açısından da beraberlik de olsa Trabzon açısından da bir kazanç oldu. Ligimiz herhalde yani aşağı yukarı bu maçla beraber yeniden başlıyor. Erteleme maçlarından sonra yeniden başlıyor. Tabii Osimhen'in Galatasaray tarafından Türk dünyanın yani Avrupa'nın şu anda en pahalı 4. futbolcusunun da transfer edilip Türkiye'ye gelmesi de Türkiye liglerini inanılmaz cazip kılmaya başladı. Bunu hep beraber takip edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi ara sıra futbolu, sporu falan da karıştırıyoruz araya. Yani her şey siyaset değil, her şey bu dramatik olaylar üzerinde dönmüyor. Efendim Harbi TV'den hepinize 16, 17, bugün 17'si 17 Eylül tarihinden hepinize saygılar sunuyorum. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle.